Olaylar hep Allah Teala'nın bizim kalp kapısını çalmasıdır. Diyor ki ben sana geldim, hazır mısın?
İmtihan sadece mutluluğumuz için var. Allah onları musibetlerle imtihan ediyor. Ama niçin bu imtihanı yapıyor? Allah'a ulaşmayı kalpten dilesin, Allah demeye başlasın. İşte Tevbe 126. Onlar senede bir veya iki kere imtihan edildiklerini görmüyorlar mı? Sonra tövbe etmiyorlar ve zikir yapmıyorlar. Öyleyse sevgili kardeşlerim dikkat edin. Bugüne kadar eğer Allah'a ulaşmayı dilemediyseniz dileyin. Dileyin ki bu ayetin içinde değil başka bir ayetin sahibi olun. Hangi ayet? Bakara 156. Onlara musibet isabet ettiği zaman ne der? Ben Allah içinim der. O zaman sevgili kardeşlerim her saniye her an kapınız çalınıyor. Allah için misin? Dünya için misin?